Valla bahçe bembeyaz oldu ha. Oo.
İnanamıyorum şu anda ya.
Güzel bir Bodrum sabahından herkese günaydın. Hakikaten güneş kendini birkaç gün sonra gösterdi. Havada az bulut var. Gerçi önümüzdeki günlerde yine yağış vesaire gösteriyor ama bugün havanın bu güzelliğini, elverişli halini kullanalım istedim. Zira birkaç gündür kapalıydı hava. Yağış vardı. Özellikle dolu Bodrum'da çok etkili oldu. Ben de fırsat bu fırsat dedim ki bugün video çekeyim. Çünkü karanlık havada çekmek istemedim. Evin içinde çekmek istemedim. Üstelik çok soğuktu. <clears throat> Ben de dedim ki bugün birlikte hava böyle güzelken rakı içelim. Özellikle Kıbrıs'tan Oğuz abi dedi ki ya bir günde bir rakı videosu yaptı, birlikte şöyle karşılıklı <laughs> rakı içelim dedi. Buradan Kıbrıs'a selam olsun Oğuz abi. Senin istediğin için bugün bir rakı videosu çekeceğim. Saat şu anda 12'ye çeyrek var. Hani günün bu saatinde rakı olur mu? Valla rakının pek saati olmuyor. Bundan yıllar evvel Akyaka'da babamla gitmiştik. Sabah kalkıp kahvaltıdan sonra babam dedi ki bir gazete al. O zamanlar gazete alınıyor. Şimdi öyle gazete falan bizim evimize pek girmiyor. Yıllardır girmiyor. Gazete almaya çıktım. O Akyaka kumsalını, koyunu bilenler bilir. Oradan çarşının içine doğru yürürken sahilde iki amcanın, böyle Karl Marx'a benzeyen sakallı beyaz saçlı iki amcanın rakı içtiğini gördüm. Şaşkınlığımı gizleyemedim. Onlar da fark ettiler. Dediler ki oğlum bunun saati olmaz. Hakikaten rakının saati olmuyor. Dilediğiniz saatte, dilediğiniz günde içebiliyorsunuz. Ama şimdi içmeyeceğim tabii. Burada yapılacak işler var. Sadece bu rakıya hazırlık olsun diye bir giriş yaptım. Burada odunlar bitmişti. Yağmurda falan buraya odun taşımamıştık. Şimdi hava müsaitken odunları taşıyayım. Ondan sonra konumuza geri döneriz.
Evet, odunların atılmasıyla ben de artık boşa çıktım. Soba yakıldı. Evde bir takım işler vardı. Onları hallettik. Ben de konuya döneyim istiyorum. Burada mesela benim için örnek verebileceğim şey Aydın Boysan. Bu kitabı okuyabilirsiniz. Daha önce bunu tavsiye etmiştim. Şerefe kitabı Aydın Boysan'ın rakı kültürünün üzerine yaptığı güzel kitaplardan, yazdığı güzel kitaplardan biri. Satır aralarında hem bu kültürden bahsetmiş hem de biraz kendi sofrasına dair ipuçları vermiş. Bu arada tabii bir parantez açmam lazım. Ben ilk bir rakı erbabı olarak tanıdım ama tabii ki aslında Türkiye'nin yetiştirdiği önemli mimarlardan biri. Aydın Boysan şu kurallardan bahsetmiş. Yani birisi adab-ı muaşeret kuralı. Yani sofrada birinin diğerine yüksek sesle konuşması ya da işte birinin sözünü kesmesi çok da kabul edilir şeyler değil onun anlattığına göre. Bunun dışında işte o dönem tabii restoranlarda sigara içiliyormuş. Mesela çekirdeğinizi diyor sigara söndürdüğünüz şeyin içine atmamanız lazım. Bunun çirkin bir şey olduğundan bahsediyor. Rakı sofrasında farklı içkilerin, alkollerin olmaması gerektiğinden bahsediyor. Mesela şöyle bir tatlı örnek demiş. Mesela hanımefendiler şarap içmek isteyebilirler. Bu diyor rakı sofrasında pek makbul değildir diyor. Onları kibarca rakı içmeye ikna edebilirsiniz diyor. İşte vardır ya bazısı, ben bira içeceğim, bir bira ver. Bunlara da müsaade etmiyor Aydın Boysan benim anladığım kadarıyla kendi sofrasında. Bunun dışında rakının tek başına içilmeyecek bir içki olduğunu, ki burada tek başına derken kişisel olarak değil, yani yanında mutlaka bir mezenin olması gerektiğini, hatta rakıya başlamadan önce önden bir aperatif almanın uygun olacağını söylüyor ki ben yine programlarından birinde hatırlıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağı içtiğini falan söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlıyorum diyorum ama bu şekilde bir takım kurallar silsilesi koymuş aslında. Hem adab-ı muaşeret gösteriyor hem de masada, kendi masasında olanları anlatıyor. Mesela müziğin Masanın üstüne, masanındaki konuşmayı bastıracak kadar yukarıya çıkmamasını, arkada bir fon olmasını tercih ediyor. Açıkçası ben de buradan alarak konuya devam edeceğim. Ben İstanbul'dayken gittiğimiz kimi yerde mesela müzik çok yüksek olurdu. Birbirimizin kulağına artık girerek, boynuna sokularak falan konuşurduk. Bazı yerlerde iş biraz daha böyle göbek atmaya, tempo tutmaya gidiyor. Masanın üstüne çıkıp dans edenlerin olduğunu hatırlıyorum. Ki onlar da bana göre değil açıkçası. Ben o ortamları pek sevmiyorum. Türk sanat müziği, Müzeyyen Senar, Zeki Müren, İstanbul'da benim içinden geçtiğim meyhanelerin, ziyaret ettiğim meyhanelerin genellikle tercih ettiği müziklerdi. Bunun dışında Nevizade falan gibi yerlerde müzisyenler vardır. Onlarla da ilgili çok kibar bir şey. Yine galiba Aydın Boysan anlatmıştı. Eğer diyor istemiyorsanız diyor kulağınızın dibinde işte klarnet çalınmasını, eskiden şöyle bir adap varmış. Dönerlermiş, siz daha fazla yormayalım derlermiş. Ve o zaman müzisyenler de bunu anlarmış. Ege'ye taşındıktan sonra burada dinlediğimiz müzikler biraz daha Ege türküleri oldu. Ege içinde Ege barındıran ezgiler oldu, öyle söyleyeyim. Buna karşı mesela anne tarafım Edirnelidir. Daha böyle işte işin içinde klarnetin olduğu, darbukanın olduğu, neşeli, yine Türk sanat müziği ama bence Trakya'ya göre yorumlanmış şekilde dinlenir. O da mesela beni ayrı mutlu eder. Dolayısıyla bir şekilde her şeyde işin rengi değişiyor. Yani sofranın ruhu, atmosferi falan değişiyor. Mesela bir arkadaşım da Ahmet Kayasız, ben rakı içmem der. O da kendince haklıdır. Ne diyeyim? Hepimizin tercihleri bu kültürü farklı besliyor gibime geliyor. Ama tek bir kural yok. Anlaşılan o yani. Sonuçta yıllar içerisinde insan kendi şeylerini de getiriyor. Kendi manifestosunu da yazmaya başlıyor. Mesela ben Levent abiyle rakı içmeyi çok severim. Levent abi ikinci dubleden sonra bir ara sıcak çay yapalım der. O onun sofrasıdır. Onun jargonu orada döner ve de çok güzeldir. Ama Serdar Hocam'la rakı içmeye gittiğimde, ki Serdar Hoca zaten bunun tweetlerinde yazıyor. Mesela o sofrada çay olmasından çok haz etmiyor. Mesela mezelerinin rakıya yakışır şekilde olması. Onun da öyle bir şeyi var. Ne diyeyim, janrı var. Muhabbeti de çok güzeldir. Mesela ben onu da çok severim. Biri şalgamsız içmeyin der, biri şalgamsız olmaz der. İşte siz bir yere gidersiniz, biri hemen oradan size, oraya gitmişseniz şunu illaki rakının yanında bunu yemeniz lazım. Sübyesi muhteşemdir falan der böyle. Bilmiyorum. Ben de mesela rakıyı erken oturmayı seviyorum. Ve erken kalkmayı seviyorum sofradan. Bu arada hadi bir tane koyalım. Burada başlayalım azıcık. Oğuz abiye içiyorum şu anda. Oğuz abiyle karşılıklı içiyormuş gibi olsun. Hadi bakalım.
Oh, bu gerçekten çok güzel bir şey. Bu arada tabii ki bunu böyle yalnız içmiyorum. Yanında mezemi de hazırladım. Önündeki küçücük tabakta. Ben de bir de bu kadar küçük tabakta yemeği seviyorum. Yani zaten bana keyif veren kısmı bu. Oğuz abi, Kıbrıs'a buradan tekrar selamlar. Umarım Bodrum'a geldiğinde yine otururuz. Yani özlüyorum tabii beraber rakı içtiğim dostlarımı, sık görüştüğüm tabii Eda'yı, Umut'u, Seçkin, Ebru, efendime söyleyeyim Kerim. Yani biz bir araya geldiğimizde Ali, Levent, Nazmi, Tolga, Bodenç ekibi. Gerçekten bir araya gelmeyi çok istiyorum, özlüyorum. Burnumda tutuyor hakikaten. Bu yudumu da onlar için alayım. Bütün bu saydığım arkadaşlarım için alayım. Daha şerefine kaldıracağım çok insan var. Mesela bunu Levent Sevil'e kaldırıyorum. Levent abi akşamları bir gıdık koyuyor. Sen de koydun mu diyor. Benim bir gıdığım buradan başlasın. Belki akşam yine muhabbet ederiz Levent abi. Bunu da sevgili Reşat'a kaldırıyorum. Reşat Uygun. Bizi Muğlalı yapan, Fahri Muğlalı yapan Reşat'a kaldırıyorum. Umarım sen de gittikçe buraya yaklaşıyorsun. Belki yollarımız ortada bir yerde kesişir. Gene birer duble rakımızı içeriz. Bunu çok isterim. Reşat'a da buradan selam olsun. Buradan yine sevdiğim İstanbul'da da kadeh kaldıralım. Asmalı Cavit, Cavit Bey'e, Seyhan'a, Savaş'a, İbo'ya, orada çalışan herkese kadehimi kaldırıyorum. Orada birlikte rakı içtiğimiz herkese kadehimi kaldırıyorum. Gerçekten çok güzel, çok özel bir yerdir. Bizim mabedimizdir Asmalı Cavit. Aynı zamanda burada Mahmut Kaptan'a, Tuna'ya, Bülent'e de kadeh kaldırmak istiyorum. Yani orada çalışan herkese, ismini bilmediklerim de dahil. Onları da çok özledik. Tabii ki Serdar Hocama, onunla da birlikte rakı içmeyi özledim. Muhabbet etmeyi özledim. İster Mahmut Kaptan'da, ister gemi başında, ister hanende de orada da Osman'a kadehimi kaldırıyorum. İnşallah en kısa sürede bir araya geliriz yani. Birlikte aslında bütün bu isimler bir araya gelsek ya. Yani tam cümbür cemaat olmaz mı? Sofrada şalgam severler, sevmeyenler, <laughs> çay getir diyenler, getirmeyenler tam bir curcun olur. Tam bir şey olur yani. Hakikaten böyle bir şey organize edilebilir. <laughs> Fantastik bir masa olur o. Yani. <laughs> Ya hepinizi çok seviyorum. Birlikte rakı içtiğimiz, içeceğimiz, hepinizi çok seviyorum. Ben devam edeceğim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sıhhatli kalın, hoşça kalın.